Sitare. Gelsene laflayalım biraz.
Sağ olun, sahafa gideceğim ben.
Ay sen de mi?
Bir bakayım, başları kalabalıktır şimdi, yardım edeyim dedim.
Ha, iyi bakalım.
Yardım falan değil bunun amacı. Gidecek orada boy gösterecek. Biz anlamıyoruz sanki.
Ya biz de mi gitsek?
Ay yok ayol, işim olmaz benim orada.
Herkes gidiyor. Bir değişiklik olur kızım. Ay, çay da demlenmekte kendinden geçmiş.
Hadi oradan kız. Daha yeni demledim. Uydurma.
Ya hadi ya kalk gidelim. Orada içelim çayımızı.
İyi bari gidelim tamam. Hadi sen önden çık, ben geliyorum. Bir lavaboya gideyim. Orada sıra bekleyemem şimdi.
Melek Hanım yoruldunuz çok, isterseniz bırakın.
İyiyim ben.
Siz zaten moladan geliyorsunuz. Bırakın biraz dinlenin.
Merhaba.
Merhaba Sitare abla.
Nasılsınız, alışabildiniz mi?
Gördüğünüz gibi gayet iyi. Bu arada siz nasıl oldunuz?
İyiyim ben de ama şu sözleşme aklıma gelince biraz canım sıkılıyor. O pis delikten kurtulayım derken gittim o sözleşmeye imza attım aptal gibi. Olacak iş değildi.
Korkmayın artık. Güvendesiniz.
Peki içeriye almışlar mı?
Orhan'la konuştum. Pavyon sahibini gözaltına almışlar. Zaten bir dünyada sabıkası çıkmış. Kolay kolay çıkamaz, merak etmeyin.
Ay çok şükür. O kadar korktum ki yeniden pavyona geri döneceğim diye. O pis sarhoşların ağız kokusunu çekeceğim diye.
Pavyon mu? Nasıl ya?
Neyse, hiçbir bağım kalmadı değil mi onlarla?
Hayır hayır kalmadı, korkmayın artık.
Ben size nasıl teşekkür etsem az.
Estağfurullah.
Ya öyle ama Yusuf Bey. Sizi Allah çıkarttı karşıma. Siz olmasaydınız bana ikinci bir hayat şansı verdiniz. Melek evini açtı. Siz işlerle ilgilendiniz. Kimse yapmazdı sizin yaptığınızı.
Olur mu öyle şey? Ya biz sana yardım ettik sadece. Sen kendi azmin sayesinde kurtuldun bu hayattan.
Ay inanamıyorum. Bak sen şu Sitare'ye.
Ay ne oldu ayol, çok beklettim kusura bakma. Bana mı geliyordun?
Ya yok bırak sahafı falan.
Ne oldu ya?
Geç bir geç sana öyle bir şey anlatacağım ki. Küçük dilini yutacaksın.
Ne oldu yine? Ay hadi çatlatma, söyle ne söyleyeceksen.
Tamam yok kimse. Ay şimdilik duymasınlar da Bahriye.
Ay ne var? Ne?
Sitare var ya, kız pavyonda çalışıyormuş.
Yok canım. Nereden çıktı ayol bu?
Vallahi da billahi da pavyonda çalışıyormuş işte.
Ay sen nereden duydun?
Ya duydum. Şimdi ben tam sahafa girecektim ki bu üç silahşörler oturmuşlar pencere yanına konuşuyorlar.
Melek'le.
Evet, Melek, Yusuf bir de bu işte. Meleklere teşekkür ediyordu. Ay siz olmasaydınız ben pavyondaydım hala. Yok bilmem ne. Kızım baya baya o biçim kadınmış bu Sitare.
Sitare, sen tertemiz bir sayfa açtın artık. Unut gitsin o günleri, tamam mı? Ya, bu arada biz gidelim artık. Tamam.
Gidiyor musunuz?
İşler beklemez.
Peki nasıl isterseniz.
Kızlar, hadi mola bitti. Elif, anneciğim. Bak biz şimdi atölyeye gidiyoruz. Siz de yaramazlık yapmayın, tamam mı?
Tamam anne. Aa anne, önümüzü dikmeyi sakın unutma. Evet Melek teyze.
Ya unutur muyum hiç kızlar? O hep aklımda, merak etmeyin. İlk fırsatta dikeceğim, söz veriyorum.
Yaşasın. Yaşasın.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Sağ olun.